Evet gençler, bugün sizlerle Dungeon Hunter 5'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız diyeceğim de 2 saat bu gitmedi lan gene. Bugün öncelikle bir şunları almayla başlayalım. Ondan sonra bakacağız. Bunu yapmış mıyım? Yapmışım. Her ikisi de doğa Paskalya'yı. Şimdi bunu sandığa açarız. Şuradan. Bu arada gördüğünüz üzere 519 elmas oldu. Şu şekilde oldu. Bu sandığın mor olanı mı ne işte var. Ondan 300 tane elmas çıktı. Çok iyi şanslı var ya. Bunları normalde biriktiriyorum sizler için ne? Yok ya, biriksin az daha, fena silah falan biriktiriyorum. Sizle birlikte toplu açmak için başka sandık var mı hiç? Yok. Şu jetonun adı da artık şu sarıları da biriktireceğim ya. Şu kanatlı şeylerden alasım var. 150 diyor işte, baksana. Ne biçim güzel gözüküyor. Ve de vuruş başına sağlığı var en başta. Ölüm çıkarsa ölüm almaya çalışacağım. Olursa. Ben full ölüme kasmaya çalışıyorum. Atölyede bir şeyler var mı? Yok. Şimdi etkinliğe girelim. Aslında bunu yapabilirim bak. Ha yo, yapmışım zaten. Bunda da bu sefer azaltmışlar şeyi ya. Sandığın fiyatını da azaltmışlar ama verdiği bu taşı da azaltmışlar miktarını. Kristal dükkanda bu 5000'di normalde 2000'e düşmüş. Oha. Yoldaş sandığı var. Lan güzel lan. Bak böyle çok iyi yapmışlar şu efsanevi lonca sandığı. Lonca sandığı falan. Ben bunları biriktiririm ha. Ya şimdi yoldaşı da biriktiresim var 10.000 ama. O da biraz sıkıntı çünkü 10.000 şimdi hadi şey boyunca biriktiririm ama şey yapamam yani. Bir tane yoldaşım var. Bir tane daha çıksa şimdi, bir tık daha güçlü çıksa zaten yine de pek etki edeceğini zannetmiyorum. Zaten benim meyvem de az. Şu yoldaşların yediği, beslemek için kullandığımız şeyler de az. Ondan yoldaş sandığı yapmayacağım da lonca sandığı falan yapabilirim bak. Bunlar gene pahalı. Oha. Bana şundan lazım işte seviye atlattırmak için o kılıcı. Şu değişken küreden 20 bin lan. Ben nereden bulacağım o 20 bini? Bunları almayacağım. Şu lonca sandığından ne çıkıyormuş? Oğlum içinden çıkanı göstermiyor mu la? Yok, anca böyle gösteriyor. Tamam.
Bunu yapamayız çünkü şeyi bunu harcadık. Zaten daha başlamasına bir saat varmış. Özel haftalığa bakalım. Yok. Bunu yok ya. Hiç uğraşasım gelmiyor. Yani güzel şey fena esne varmış. Ulan bunda ucu ucuna gene gitti ya. Tam 60'tayım. Öldüm. 61'e gelsem bir tık daha yükseğini almış olacaktım. Olmadı ama. Bugün sizlere tekli görev yaparız tahminen. Bu arada bir tane loncaya katıldım. Benim açtığım lonca işe yaramadı. Şöyle lonca 18 kişilik. Üyeler 18. Herkesin katkısı var. Benim katkı yok lan. Bonusta da ölümde %2'li var. İyi bari. Şimdi sizlerle birlikte tekliden devam edeceğiz. Rüya geçidinden. 26'ya 27. Bakın yoldaşı besle diyor ama besleyemem çünkü hiçbir şeyim yok. Yok, zamanı kullanmayayım şimdilik. Bu iyi, bu suyla 19 iyi. Zaman kanka seni yine etkinliğe saklıyorum da gelmedi bir türlü sandık aldım diye. Gelse senin çarı kullanacağım, çok işe yarıyor. Şimdi yoldaşınız geliyor ama hasar seviyesi falan her şeyi azaltarak, çünkü karnı aç olduğu için sistemi bu. Şu pottan da canlarını basabiliyorsunuz isterseniz. Ne oldu lan, beni bir şey tuttu. Bu arada bunun kamerası biraz değişiklik gösterdik lan şu an. Bu ikinci skill de çok işe yarıyor gibi ya. Kaçma şeyi falan. Sanırım bir de can vermesi mi var bunun ya, anlamıyorum. Ya da yok, bu yoldaşın da can alması olabilir. Hangisini tam ben de bilmiyorum. Animatlara geçeyim ya. Oo, ejderha mı lan bu? Of be, ama çok güzel gözüküyor ejderha. Kim var lan burada?
What fortunate timing.
Ne yapacağız? Ha, bunlar nasıl savaşacağız şimdilik? Oo, küre çıktı. Oğlum bu şeyi ben hiç sevmedim ya. Bu ne biçim kamera şeyi ya?
Orada düşman gösteriyor 2 saat. Evet, güzel bir giriş. Oo. Herhalde en fazla adama karşı savaştığım bölüm bu oldu ha. Her yerden adam çıkıyor lan. Böyle toplu kesmesi de bir yandan zevk veriyor ha. Bu can çam şeyi bizden değil ya, bizim yoldaştaymış. 38 ona veriyor kendi kendine can doldurma. Hatırladığım özelliği vardı onun öyle bir tane. B. O zaman adamlar dövüşme mantığı yoktu. Oğlum ileri diyecektim ben, devam dedim. Bir tane daha göreve girelim. Şu bakalım rüya geçidini ne zaman bitiririz. Kaç bölüm var? Aa lan çok az kalmış.
We've got all three artifacts.
O benim şeyden var. Zırhtan çıkıyor. Ama artık ben onu kullanmıyorum. Benim güç derecesi de 49.000 olmuş lan. Şunu alalım. Bu haritayı bitirelim. Ondan sonra fullden efsanevilere geçeceğim. Olursa birinci bölümden başlayacağız tekrardan tekliye. Bunda da şu an tekliden başka yapabileceğim bir şey yok. Oyun artık sadece burada bu şekilde ilerlemeye başladı. Yeni gelen bir şey yok dediydim. Ölüyorum. Oğlum böyle ölmek mi vardı? İşte alışkanlık. Önceki şeylerin hiçbirinde böyle bir şey yoktu ha. Ben de 30'lu levellerde ateş şeyi oynadığımda bunların hiçbirinde böyle bir şey yoktu. Oradan düşmanı engelliyordu kendi kendine oyun.
This way, bounty hunter.
Easy peasy. Devam. Sağı seçtim.
As I feared.
Nereye gidiyoruz lan? Şura mı? Lan güzel bir şey çıkaydım bari. Laboratuvara doğru ilerle. Oha, zırh çıkmış lan. Bu da tamam. O boss gelmiş. Dediydim, öldü bile adam. O nasıl skill lan? Yerden kılıç çıkarıyor.
You found good.
Şimdi nereye? Düşmanları öldür. Aha, yıldırım boss'u. Boss'ların aralarından en sevmediğim bu yıldırım boss'u ha. Hakikaten en çok etki eden de bu. Bakalım güzel bir şey çıkar mı? Çıkmaz tabii ki de. Ha, bu ölüm kullanıyormuş o zırhı. Şey, kılıcı. Ölümsüzlüğü açtı resmen ya. Bu güzel ya, bu skill bir de hız verdi ya. O da bana bayağı işe yarıyor.
Here's the hammer. Great gods, this thing is heavy. No man alive could effectively wield this.
Oğlum torun çekici mi bu, sen iki elle taşıyorsun lan? O kadar güçlü adamsın.
Now, to find a soul stone.
Bak gene. Bak ucu ucuna geldi, ölümsüzlüğü açtı ya. Tamamdır. Ruh taşını al.
Damn, I don't see it.
Bu arada Dungeon Hunter şeyini ben bilmiyorum da yani 2 saat okumayı sevmiyorum hikayeyi de. Hikayeyi bitirmiş olan kişi varsa sonunu bana söyleyebilir mi yorumlarda falan? Eğer bilen birisi varsa. Merak da ediyorum da hiç de okuyasım da yok. Öyle özet geçse yeter. Ne atölyeye ulaş. Ne yapacak şimdi?
Impressive.
O güzelim şeyi bana ver be. Ve bölüm biter tahminen. Aynen. Bir tane daha geçelim. İyi, hala son şeyler olmasına rağmen bölümleri hızlı geçebiliyoruz ya. Ben yeniden dedim değil mi lan şimdi? Kafa gitti. Demek ki o yenidendi. Vallahi okumadan şey yaptım. Ben onu yeşil şey görünce bir sonraki diye zannettiydim. Hadi lan kendim şey yaptım ben. Aynen. Oradaki tuş yeni bir sonrakine geç falan olması lazımdı. O adamlar böyle koymuş.
According to Maiden.
Evet ve counter'ım. İyi, gene de iyi hasar vuruyorum ya. Doğa olmasına rağmen.
Hani nasıl gideceğiz? Burada yol.
What the hell happened?
Gel buraya seninle.
Captain, you sure we're not being followed?
42 mi vuruyor lan?
Those were Valance.
Vay dümükler. Ben ama toptan bile korkmam oğlum. O neydi lan?
Damn it. I
Nereye gidiyoruz? B. Bu bölüm bayağı kısaymış lan. Ama yine de 17 dakika oldu. 3 bölüm yeter şimdilik. Zaten oyunda ilerliyor. Ha, yıldırım şeyi çıktı. Şöyle güzel bir S seviye ölüm şeyi çıksa ne vardı be. Yeniden sandık açılımı yapacağım. Şu 500'e ulaştı. Yani bir 700'lerde 1000'lerde falan belki skill sandığı açarım tekrardan. Şu zindandan da şunu alalım. Ben şu an şu pençeyi almaya çalışıyorum. Yıldırım pençesi değil mi? Aynen. 12 tane olması lazım şu an. Aynen. Bundan 15 tane yapınca bir şey evrimleştirecektim de unuttum ne evrimleştireceğimi. Gençler video bu kadardı. Bir sonraki bölümde yine tekliden devam ederiz. Eğer ilginç bir şeyler olursa onları yaparız. O neymiş lan? Sanırım doğayla ilgili. Bakayım bir ona. Ne özelliği varmış onun? Hasar en sonunda ne? Herhalde can iyileştirme ya bu. Aynen öyledir. Gençler bir sonraki bölümde de yine devam ederiz tekliden. Zaten bitiyor tekli. Ondan sonra da en başa dönüp efsanevileri yapacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.